Ay bizimkiler de. Onur, hoş geldin.
Dede, Can.
Mümtaz Bey. Ne haber canım?
Memo, doğdu mu kuzen?
Müjdeler olsun, Yaren Hanım'ın ikizleri oldu. Bebekler de anne de iyi.
Şükürler olsun.
Tebrikler, tebrikler.
Geldi kuzenler, bebekler.
Ne zaman göreceğiz bebekleri?
E sabret annem, dur bakalım odaya alsınlar.
Ya bu kadar müjdelerin arasında aslında ben de bir müjde duymak isterim. Ama yani burada böyle bu koşullarda olacağını hiç tahmin etmezdim. Ee, Melek, dün çocuklar bana aile olmamız gerekliliğini yeniden hatırlattı. İyi de yaptılar. Ee, ben bundan sonra sen ve çocuklarla birlikte yaşayalım istiyorum. Benimle evlenir misin?
Evet.
Hüseyin.